Cümleten selamun aleyküm. Elmasın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli canlar.
Baba.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir sevgili takipçilerim.
Annemi de yok işte.
Bugün ne yaptım? Ee, dün Aksaray'ın salı pazarındaydık.
Baba anne de yok.
Bayağı e, takipçilerimizi gördük. Onlarla konuştuk, sohbet ettik. Şimdi alışveriş yaptığımız ne aldık onları göstereyim. Şöyle üç kiloya yakın fasulye aldım. Turşu yapacağım.
Hı.
Bunu İbrahim Efe ile temizleyecek.
Armut nerede?
Armut dalda, kız balkonda.
He. Sensin kızım.
Şöyle tamam. Şöyle bir kasa naylon işleme bandırma aldırdım canlar. Ee, parasını ben verdim, o aldı. Allah razı olsun. Yiyin mi?
Ay. Ben armut yiyeceğim.
Verin mi?
Armut en sevdiğim şey.
Armut mu yiyeceğim? İki tane şalvar aldım. Bir tanesi de şu.
Hayvay, hayvay, hayvay.
Bu da e, ayrı bir güzel. Kumaşı da çok güzel.
Güzel.
Bayıldım arkadaşlar.
Hı.
Zaten onu yıka ondan sonra kalk kalk kalk.
Tatlıymış.
Tamam. Ee, annemin şalvarını gördüm. Onunki kadife ama benimki naylon su. Şöyle İbrahim'le şey Ayhan'la Ali'me boxer aldı. Üç tane.
Bana yok mu?
Size göre yoktu.
Bu böyle
üç kilo muz aldım. üç kilo beyaz kiraz aldım. Sarı kiraz. Şimdi bunları yıkayacağım. Komposto yapacağım. Aslında ben kırmızı kiraz yapacaktım arkadaşlar. O kadar telaşeli geçti ki günlerimiz. Kirazın günü bitmiş. Almaya bile vaktim olmadı. En çok sevdiğim kirazdı. Kompostosunu çok seviyordum. Şöyle bir buçuk kilo limon aldım. bir kilo mantar aldım. iki kilo armut aldık İbrahim Efe'ye. Bu neymiş? Ha. E, badem aldım, kabuklu badem. Kilosu otuz liraydı. Ben yirmi T L'lik aldım. Bir de bu Adana'nınmış. Adana'dan gelmiş. Aksaray'dan aldık. Derman bacımla birlikte. O da aldı. Ben de aldım. Şöyle tatlıyı biz çok seviyoruz ailece. Şeker sucuğu diyorlar buna. Artık bilmem ne kadar doğru. Pekmezle yapılıyor. Bir tanesi çok koyu, diğeri de ondan biraz daha açık. Mesela bu daha koyu. Şöyle. Ee, o, o niye öyle açık renk? O, bu niye böyle koyu renk? Bir, bir bilgiçliğim yok yani nasıl yapılır, yapılıyor. Pekmezden yapıldığını biliyorum. Ama koyuluklarını nasıl yapıyorlar onu bilmiyorum canlar. Bir de şöyle Cennet firmasının Kurutulmuş halini aldım. Bu şekilde iki, dört, altı, yedi tane koymuşlar. yirmi T L bunun fiyatı da. Şöyle e, sulu cennet firmasının kurusu çok lezzetli. Her şeyin kurusu tatlı oluyor canlar. Ben bunu hiç görmedim. İlk defa tattım tadını. Derman ablamın sayesinde öğrendim. İlk defa da gördüm canlarım. Şöyle iki kilo şeftali aldım. Bunu da kompostosunu yapacağım. Bakalım. Üzüm aldım. Belki üzümün de kompostosunu yaparım. Bakalım bugün neler yapacak Elmas'ın hayatı. Şu aldıklarımı bir yerleştireyim canlar. Daha sonra videomun devamında görüşürüz inşallah. Sevgili takipçilerim, ben şu an kirazlarımı güzelce temizleyeceğim. Daha sonra yıkayacağım. Ve kiraz kompostomu yapacağım inşallah. Bu arada bu termosun bana hediye. Melih ablamın ellerinden öpüyorum. Allah razı olsun. Bizleri düşünüp göndermesi çok güzel bir duygu. İçine buz atacağım. Suyumu koydum. Biraz önce musluğunu da taktım canlar. İbrahim Efe, kapıyı aç annem. Serkan.
Hı?
İbrahim. Serkan duymuyor değil mi?
İbrahim. Aç oğlum kapıyı. Demek balkona altına sen orada gidiyor.
Tamam. Kirazlarımın çekirdeklerini çıkarmayacağım arkadaşlar. Normalde kiraz çekirdeği e, çıkarma aparatı aldıydım ben. Nerede o, nerede? Ha, burada işte. Şöyle göstereyim. Bunu kiraz çekirdeği çıkarıyorum ama kompostoda kiraz çekirdekli daha güzel oluyor olduğunu düşünüyorum ben.
Kolay gelsin.
Hem dağılmıyor hem bütün. Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çayımı da demledim.
Allah iyi yorgunum ben ya.
Kahvaltı yapacağız şimdi.
Merhaba dostlar.
Ne kahvaltısı diyenler olacaktır. Öğlen yemeği. Biraz işlerimizden dolayı Ayhan e, hastaydı. Babası onu getirdi, götürdü derken köpekler birbirine girdi. Daha yeni kapattım Serkan, dinlesin. Yakma.
Öyle mi kadar?
Hmm. Şimdi kahvaltı zamanı, o yüzden geç kaldı kahvaltısı Serkan'ın. Koydun geldin mi?
Hmm.
Babam açamamış mı? Ne diyor?
Oradan bir de çoluk çocuk varsa dedim, onlar ayarlıyormuşum. Çalmaya başlamış.
Ha.
Ben de diyeceğim ben. Sofra yok mu?
Ayhan biraz üşütmüş. Ona ilaç falan içirdim canlar.
Ee?
Var.
Nerede?
Daha orada yok mu? Ha, buna sermişsin. Şeyde dolu dolabımızda.
Hangi dolap?
Çekmecemizde. Serkan kahvaltısını hemen hazırca bir hazırlayayım çabukça. Hazırca demişsin.
Elmas hangi çekmecede?
Eh. Hı?
Şurada şurada. Sevgili takipçilerim, şimdi kiraz kompostomu yapacağım. Şöyle bir tenceremin içine bayağı bir yarı yerine gelecek kadar su koydum. Şimdi bunu ocağıma alıp kaynatacağım. Bu kaynamaya başlarken ben de bir taraftan ha, Serkan çeşmeyi kapatmış. Vanayı. Canlarım, şimdi fasulyemi de bir taraftan temizliyorum. Bugün her işi bir yapıyorum. Turşu yapacağım bunu şöyle. Çok taze fasulyemiz. Pazardan aldıydım, aldığımı söylemiştim. Alt kısmını ve üst kısmını koparıyorum. Bıçağa bile gerek yok. O kadar taze ki. Bunu da haşlayıp turşu yapacağım inşallah. Şu üzümü de komposto yapmayı düşünüyorum ama bakalım. Vaktimiz olursa onu da komposto yaparız. Olmazsa oturur yeriz. Şeftali kompostosu da yapmayı düşünüyorum. Bakalım bugün yetiştirebileceğim mi canlar? Siz bugün ne yaptınız? Neyle meşguldünüz ya da? Videomun altına yorum olarak bırakırsanız yorumlarımı okuduğum zaman sizlerin de ne yaptığınızı görürüm inşallah. Zamanımız dolu dolu geçiyor. Allah'ım iş kaygısı versin. Yalan dünyanın işi hiçbir zaman bitmiyor. İnsanoğlu böyle yazın kendini e, güzelce hayatını yaşayamadan kışa hazırlık yapıyor. Görüyorsunuz canlar. Çünkü hayat böyle yaşamaya değer. Her zaman hani e, üç günün varsa öl, ölmeye beş günlük yiyecek hazırla derler bizim burada canlar. Hava çok sıcak, inanın yazmamı bile yapasım yok. Acayip bunaltıcı bir sıcak var. Ben bu şekilde fasulyelerimi ayıklayayım. Daha sonra haşlama işlemine geçelim sizlerle birlikte. Sevgili takipçilerim, şimdi ben kirazlarımı güzelce yıkadım. Şöyle yavaş yavaş kavanozlarımın içine dolduracağım. Kırmızı kiraz daha güzel oluyor. Eğer imkanınız, fırsatınız varsa siz kırmızı kirazla yapın. Ben bu sene söylediğim gibi dolu dolu geçtiği için kirazların mevsimini bile geçirmiştim canlar. Daha alırım yaparım düşüncesiyle duruyordum. Ama maalesef öyle değilmiş. Zamanı geçmiş. Bulamadık. Koskoca Aksaray'ın salı pazarında bulamadık canlar. Vişne de çok pahalı. Kilosu on beş T L. Bunun kilosu da on T L. Fiyatlarını da söylüyorum sizlere.
üç kilo kirazdan kaç kavanoz kiraz olacak bir bakalım. Şimdi dört kavanoz kirazım oldu. üç kilo kirazdan şöyle beş altı da arttı. Onu da İbrahim Efe'ye yesin diye koyacağım. Sevgili takipçilerim, şöyle kapaklarımı da hazırladım. Bunları da güzelce yıkayacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şekerlerimizi ilave edelim. Ben göz kararı ilave ediyorum. Sizler çok şekerli seviyorsanız biraz daha fazla yapabilirsiniz. Şöyle iki yemek kaşığı kadar anca. Sarı kiraz daha tatlı. Biraz maya hoş olsun istiyorum. Çünkü e, komposto yapacağım için. Şöyle soğuk su dökeceğim canlar. Üzeri için dolusu. Fazla doldurmuyorum. Şöyle hafiften yarım bırakıyorum suyunu. Şimdi ağızlarını güzelce kapatıp kaynayan suyumun içine ters çevireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Kapaklarım yeni. Kullanmış kapakları kullanmıyorum. Çünkü geçen sene kullanmış kapaklarımı kullandım arkadaşlar. Kahvaltılıklarımı israf ettim. O yüzden şöyle kaynayan suyumun Bismillahirrahmanirrahim. Hemen kaynayan suyumu canlar. Şimdi kavanozlarımı sıkıca kapattım ve kaynayan suyun içine bırakıyorum.
Şöyle dört adet. Kapağını da şöyle hafif kapatıyorum. Zaten görüyorsunuz aralığı var arkadaşlar. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Ne kadar? on on beş dakika kadar kaynasın. Daha sonra çıkaralım. Sevgili takipçilerim, şu an kapağını kaldırdım. Tenceremin kaynamaya başladı zaten suyum. Şöyle göstereyim. Bu şekilde ağızları vakumlanıyor. Soğuk su döktüm kavanozlarımın içine. Ee, kırmızı kiraz daha tatlı oluyor. Tekrardan söyleyeyim. Ama sarıyı da ilk defa deneyeceğim bu sene. İnşallah bu da güzel olur. Hadi o zaman turşumuzu kurma işlemine geçelim. Canlar, bugün mutfaktayız yine. Şöyle fasulyelerimizi güzelce sudan geçirelim. Zaten haşlama işlemine geçeceğiz şimdi. Tenceremize sıcak suyumuzu koyalım. Kaynamış suyumuzu. Fasulyelerimizi güzelce yıkadıktan sonra kaynayan suyumuzun içine atalım. Biraz haşlayacağım. Daha sonra soğuk suyun içine atacağım. Şoklama işlemi yapacağım. Canlar, şöyle tenceremi de aldım. Biraz fazla koydum. Niye fazla koydum? Çünkü e, bu kaynadıkça fasulyemiz alta doğru inecek. Zaten e, çok da fazla haşlamayacağım. Çok taze fasulye. Şöyle göstereyim. Çıt demeden kırılıyor. Birazcık yumuşasın. Daha sonra soğuk suyun içine alalım. Sevgili takipçilerim, yeşil fasulyem ve konservelerim kaynarken ben de şöyle bir buçuk iki kiloya yakın e, şeftali almıştım. İki kavanozda onun kompostosunu yapacağım. Çok seviyorum böyle şeylerle ilgilenmeyi, vakit geçirmeyi canlar. E, kendim de böyle şeyler yaptığım zaman kendi kendime moral buluyorum. Huzur buluyorum. Hani evine bir ekmek yaparsın da o an ekmeğim olduktan sonra aç kalmam diye bir söz var ya. Bunları yaptığım zaman kışın elime geri dönüşe döneceğini biliyorum. O yüzden seviyorum galiba böyle şeyleri. Tadı çok güzel dedi ama bilmiyorum. Zaten konservenin içinde değişiyor tadı. Şöyle küp küp doğradım.
Diğerini de aynı bu şekilde doğrayın. Daha sonra şekerini atalım. Canlarım, bu şeftali kompostoma da aynısını yapıyorum. Şöyle göz kararı iki iki buçuk yemek kaşığı şeker ekliyorum. Tekrar üzerine soğuk su ekliyorum. Ben bütün konservelerimi bu şekilde kuruyorum. Şeker ekleyip su ekleyip kapatıyorum canlar. Çok da güzel oluyor ve sağlam oluyor. Hani e, kapağı bozulup da kendinde bozulma ihtimali yok. Şimdi iki konservede üzüm yapacağım. Niye üzüm yapıyorum? Çünkü e, tencerem kaynayacak. İki tane konserve için boşa kaynamasın. Dört kavanoz alıyor. Şimdi diğer şişelerimizi hadi çıkar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle kapağımızı da sıktırıp koyalım. Şimdi diğer konservelerimi koyacağım. Aynı kaynayan suyumun içine. Bu şekilde bu işlemlerinizi yapabilirsiniz canlar. Ee, şimdi bir tane sofra beziyle bunları kapatacağım ve sıcağıyla daha iyi vakumlansın ağızları diye. Sevgili canlar, şimdi e, kara üzümümü bu şekilde ayıkladım. Bunu da yıkayacağım. Şöyle güzelce soğuk suyum ile bol bol. İki kavanoz da bundan olsa yeter. Kışın bu üzümleri bulamadığım için konserve yapıyorum canlar. Şöyle ezilmeden dikkat ederek.
Şimdi kiraz gibi oldu. <laughs> Kırmızı kiraz gibi oldu canlar. Üzüm taneleri çok iriymiş. Şöyle yaptığım zaman yer açılıyor. Bayağı bir kavanoz getirdim ben. Çünkü hani bunların kompostosunu kuracağımı söyledim sizlere. Şöyle mutfak dolabına değmeden iki üç salkım daha alayım. Arkadaşlar sadece suyu tatlansın diye yine aynı şekilde aynı ölçülerde şekerimi ekledim. Yine suyumu ekleyeceğim. Bu üzüm kompostom da hazır. Bu e, kara üzümden yapılmış bir komposto. Biraz sonra da parmak parmak üzümünden yapacağım. Ben kapaklarımı kaynatmıyorum canlar. Sadece bir sudan geçiriyorum. Diğerleri kapattığım gibi kapatıyorum. Şimdi bunları da konserve yapabilmek için kaynatmamız lazım. Bunları da kaynayan suyumuzun içine bırak. Parmak üzümü kompostosu da yapacağım bir tane canlar. Bir tane de bundan yapalım. Şöyle ayıklayalım. Hemen hızlıca. Şöyle üstüne de acaba koysam mı ki? Ama tadını bozarsa belki. Üzümün tadını bozar belki arkadaşlar. Kalan yerine de kiraz koyacaktım. Geri caydım. Şöyle kalanına da yine üzüm temizleyeceğim. Yine aynı şekerim, aynı suyum. Şurada suyum var hazır.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bunun kenarına biraz şeker taştı. O şekeri gidermek için şöyle bir sudan geçirdim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bu da parmak üzümü kompostom arkadaşlar. İstediğiniz şeyden yapabilirsiniz bu kompostolarınızı. Bunu da kaynayan suyumun içine bıraktım. Kompostolarımın üstünü kapattım. Yeşil, e, yeşil fasulyem diyecektim. Fasulyem bu şekilde kaynıyor. Kompostolarımı da böyle koydum arkadaşlar. Üzüm kompostomu, şeftali kompostomu da kaynamaya bıraktım. Bu şekilde yapacağım. O zaman e, turşumuzu da fasulye turşumuzu da kuralım. Videomuzu kapanışını yapalım canlar. Sevgili takipçilerim, fasulyelerim güzelce haşlandı. Ocağımın altını kapatıyorum. Artık haşlamalı, e, haşlanmış olan fasulyelerimi şöyle leğenime alıyorum. Görüyorsunuz zaten beyazdı. İyice beyaz oldu fasulyelerim. Çok taze olduğundan neredeyse kırılma şeysine geldi. Şöyle soğuk suyu açayım ki güzelce çoklansın. Sarımsak soydum bolca. Onları güzelce doğrayayım canlarım. Bahçemin sarımsakları bunlar da bahçemden sökmüştüm. Yazın. Ne ekersek ekelim illaki faydası oluyor. Lazım oluyor. Mesela şimdi ben sarımsağı satın alacaktım. Eğer ekmeseydim. Şimdi hemen şöyle alayım. Altına şöyle sarımsak koydum. Fasulyelerimi sıcağıyla koyacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle arasına biraz sarımsak. İnşallah bidonumuzu alır. Artmaz. Artarsa da şeye yaparız şu kavanozlarımızı. Kaşığı kadar yine şeker ekliyorum canlar turşuma. Şimdi diyeceksiniz Elmas ne yapıyor? Turşu yapıyorum. İnşallah güzel olacak turşumuz.
Bayağı tencerem şey olduğundan haşlanması şey olmuş arkadaşlar. Bayağı haşlamışsın. Şimdi sirkemi ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir sudan geçirelim. Başta sirkemi dökecektim ama bu sefer de tuzu dökmediğim zaman gitmiyor canlar. O yüzden şöyle bir buçuk su bardağı kaya tuzu, turşu tuzu ekledim. Şimdi sirkemi ekleyeceğim. Bir, iki, üç su bardağı da sirke ekledim. Şimdi çeşme suyumdan su koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili takipçilerim, turşumu da kurdum. Fasulye turşumu. Kompostolarım da kaynıyor. Şimdi onları da çıkarayım. Sevgili takipçilerim, bugünkü videomun da sonuna geldim. Yeni yeni videolarım ve tariflerim için Elmas'ın hayatında kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.